Duracağım abi ya.
Oğlum çok şey ya burası dar atlanılmıyor abi ya buradan.
İlk ben atlayayım mı?
Oh!
Oha şimdi tutma lan. Hadi.
İlk kim atlasın? Oğlum kalkma kalkma yat.
Hadi.
Hadi. Allah. Of.
Abi ayaklarını dikkat et hayvan. Ağzıma girdi lan ayaklarım.
Of.
Yavaş geliyorum oğlum.
Yavaş atlama çok güzel.
Allah.
Tek mi çift mi?
Tek mi çift mi?
Taşaklarım götürün.
Bildi bildi.
Donuyordum.
Şerefsiz, şerefsiz Aydın çift deyince elini tek yapıyor.
Yeter ya. Sikerim ha.
Nereye gidiyorsun ya?
Hadi sen gir ya.
Yatağa atlayacağız manyak.
Buraya mı gireceğim ben?
Buraya gir.
Ha siktir gir oradan gir.
Baba ben ya
Gir lan gir, atlamayı biliyorsun ya.
Ya gir Ahmet'e.
3 kişi taşıdım ya.
hastayım ben ya.
Benim vardı ha.
Çağatay'a gidiyoruz.
Çağatay.
Çağatay hayvan gibi atmışsın ha.
Ahmet'e bak.
Uzun duruyor lan bu.
Oğlum Ahmet'in duruşa bak.
Bacaklarını şey yap lan biraz. Ahmet yapacağım.
Hadi.
Çatıya çatıya. Oğlum hiç çatıya gitmiyorsun. Bir kere çatıya gidin ya.
İyi tamam Çağatay. Ahmet bacaklarını birleştir biraz, öküz gibi durma.
Tamam hadi atla.
Ya bana bir şey olmaz, bana gidersin ikisini arasına.
Halıyla da oynama Ahmet halıyla, düşersin.
Hadi.
Tamam hadi ya.
Dur çantaya atlayayım bir kere lan.
Oğlum çatıya çatıya.
Bana atla, bana atla Gökhan.
Hadi atla. Geliyor. Of!
Oha!
Ulan telefon düştü.
Ya direkt ayı yaptı ya.
Oğlum nasıl abi ya?
Abi sıfır hiç hissetmedim bile.
Oğlum.
Salak bir şeye tutundum ya.
Allah.
Ya abi gidemiyorum ya.
Ulan var ya Ümit çok
Aydın asıl.
Ya gelsene.
Gelmiyor ben gelmiyorum.
Gel
Gel lan.
Bana geldi ya.
Aydın gel.
Yazık Ahmet yazık yok yok.
Gel lan.
Gel.
Gel lan.
Gel lan.
Hayır lan.
Oh.
Ama tamam.
<laughs> Tek mi çift mi?
Oha ne ayısı Oha!
Ne oluyor lan? Lan! Lan!
Yavaş atla sen çıkmış yaptın.
Dur lan.